Bu videoyu yaparken o kadar heyecanlandım ki anlatamam. Sanki bir yarışma programına katılmış gibi oldum. Videoyu yapma hikayem biraz ilginç. Şimdi dedim ki T R T Çocuk yarışma programlarına bir bakayım. Bunlar arasında en sevdiğim yarışçı araziydi. Ben de acaba yarışçı arazi ile ilgili ne videosu yapabilirim derken aklıma oyunu geldi. İnternette yarışmanın benzeri bir oyun yoktu. En azından T R T Çocuk'un sitesinde farklı bir oyun açılıyordu. Bu oyun çok eski olduğu için bulmak bayağı zordu. Sağ olsun bir YouTuber oyunu kurtarıp koymuş. Aşağıda onun linki var, siz de oynayabilirsiniz. Tıpkı yarışmada gibi. Bazı internet oyunları, özellikle de flash oyunlar kayboldu biliyorsunuz. Bunlara ulaşmak neredeyse mümkün değil. Neyse, Unity iki buçukta yapılmış bu oyuna erişebildik ve oyunu Nvidia GeForce bin altı yüz elli Ti ekran kartımla oynadım. Ama nedense maksimum otuz F P S aldım. Bir de eski ekran kartında denedim, onda da on üç F P S verdi. Sanırım F P S konusunda oyun pek iyi değil. Şimdi biraz yarışmanın hikayesinden bahsedelim. Yarışmaya T R T Çocuk sitesinden katılabiliyordunuz. Canlı bir şekilde stüdyoya gelip oyunu oynayabiliyordunuz. Oyunda dört araç var. Akrep, boğa, örümcek ve panter. Bunlardan birini seçip baştaki soruları cevaplıyorsunuz. Hepsini bilirseniz en önde başlarsınız. Bu sorular daha çok genel kültür sorularıdır ve çoğu trafikle ilgilidir. Hep önde başlamamak için bazı soruları yanlış yaptım. Tabi oyun eski ve bilgisayar yeni olduğu için etrafta garip bozulmalar vardı. Hız hariç bütün yolları denedim ve bence en iyisi cesaret yolu. Çok fazla kum saati toplayabiliyorsunuz. Bu arada kum saatleri sürenizi azaltıyor. Eğer bilgi yolunu seçerseniz, soru işaretlerini toplarsanız parkurun sonunda birkaç soru daha soruluyor ve bilirseniz süreniz daha çok azalıyor. Tabi yarışmada birinci ödül alıyordu. Oyunda bir şey almıyoruz tabi. Ama bir yarışma düzenlemeyi düşünmüyor değilim açıkçası. Arabayı kontrol etmesi o kadar kolay değil.
Bazen çok zor dönüyor, bazen hızlı dönüyor. Yani Need for Speed kadar kolay değil. Yön tuşlarını kullanıyorsunuz arabayı sağa sola çevirmek için. Boşlukta fren oluyor. Gerçekten müthiş bir deneyimdi. Dört aracı da kullanmak. Bir de müzik açtınız mı tadından yenmez. Yarışçı Arazi çok yüksek potansiyele sahip bir oyun ve ayrıca yarışmaydı. Belki de ekranlara geri gelmeli. Bu yarışma programı iki bin on yedide sona erdi. Sunumunu Zeynep Celep Bal yapmaktaydı.
Bugünkü yarışçılarımızla da tanışacağız. Onlar da stüdyomuzda bekliyorlar.
Evet, bugün efsane oyun ve yarışma hakkında konuştuk. Abone olarak bize destek olabilirsiniz. Siz de oyun hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazın. Umarız video nostalji yaşatmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Konuşma kısmı burada bitiyor. Eğer oynayışı görmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz.
Parkurun dışına çıkmayalım. Yola tekrar inelim Muhammed. Evet, çok güzel. Yoldayız artık.